Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi berekatühü. Değerli dinleyicilerim, Salihlerin bahçesinden Salihler ve Salihalar topluluğuna bizden kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bu haftada ayet ve hadisler ışığında kadınlara iyi davranmak konusunu ele alacağız inşallah. Rabbim istifade edenlerden eylesin sizleri ve bizleri. Amin. Estaizu billah, bismillah. Kâlallahu Teala fil kitabil kerim ve aşiruhunne bil ma'ruf. Sadakallahu lazim. Onlarla, kadınlarla iyi geçinin buyuruyor Rabbimiz mübarek Nisa suresinde. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Mümin bir kimse mümin hanımından nefret etmesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmasa da diğer huylarından hoşlanabilir. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İmanı en mükemmel mümin, ahlakı en güzel olandır. En hayırlınız ise hanımlarına en güzel davranandır. İyas bin Abdullah bin Ebu Zübab radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam Allah'ın kadın kullarını dövmeyin buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ömer Resulullah'a geldi ve ya Resulallah, kadınlar eşlerine karşı fazla cesurlaştılar dedi. Resulullah da bu konuda sessiz kalarak adeta ruhsat verdi. Fakat birçok kadın Resulullah'ın eşlerine gelerek kocalarının kendilerini dövdüğünden şikayet ettiler. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam çok sayıda kadın Muhammed'in evine gelerek kocalarından şikayet ediyorlar. Bu adamlar hayırlı adamlar değildir buyurdu. Sadaka Resulullah. Evet dostlar, Riyazu Salihin sohbetlerimizde bu haftada insanlığın tamamlanmamış tarafından Adem'in eye kemiğinden naif, narin, rahim esmasına ayna olmuş zinetlerin hazinesi hanımlarımızdan öyle bir yaratılış eseri ki hiçbir varlıkta tecellisi mümkün olmayan mayası muhabbet, toprağı tevazu, varlığı varlık sebebimiz, nefesi soluk, sinesi sevgi dolu ulu çınarlarımız ve hiç hak etmedikleri hayatı yaşayan, yorgun, yılgın, ertelenmiş, ötelenmiş, mahrum kalmış, kanayan yaramızdan, yani kahraman kadınlarımızdan konuşalım biraz daha dostlar. Çağları aşıp medeniyetlerin zirvesine bayrak diken dinimizin özgür kılınmış kadınları. Bilin ki kimse sizi insan sınıfına dahi dahil edip değer vermezken baş tacı yapan dinin adıdır İslam. Allah kadını erkeğe eş olarak gönderdi ve dedi ki, kırma, kıymet bil çünkü o benden sana sunulan sıcak bir sığınaktır. Sen de sakın, sakın ha sığınağını soğutup söndürme. Onunla hoş geçin, haklarını ihlal etme. Sınırları aşma, sana sunulanı sevgiyle sadrına al. Dışarıda bir başına bırakırsan kadını bil ki bunun vebali beline bağlanır. Ağırlığından ayağa kalkamazsın sonra. Kadını birinciye benzeten Efendimizin aleyhisselam erkeğe emanet ettiğini basit bir meta gibi görüp horhakir kullananlar, kişiliğini keşfetmek yerine dişiliğini deşip piyasaya sürüp peşkeş çekenler, basit bir ürünün önüne sürüp sergileyenler, Sektörlerin kuklası, reklam panosu, piyasa parası, şehvet aracı yapanların esareti altında ezilen kadın mı? Yoksa ayaklarının altına cenneti yaygı yapıp yayan yüce bir gücün ilahi hududunda hayat bulan hanım mı hür? Kadını koruma politikası adı altında yatan yalanlarını kirli çıkarlarına kurban eden kapitalist toplumların topu olmuş. Tekme tokat oraya buraya savrulan narsist sistemin basit bir parçası, paçavrası olmuş kukla kadınlar. Sırf fark edilmek maksadıyla farkındalık yaratmak zorunda bırakılmış mağdurlar. Oysa İslam sedefinde saklı, koruyup kollayan, kem gözlerden, nazar ve nefesten sakındırıp saklarken seni değerinden düşürüp görmezden gelenler utansın. Kadını kıymetten düşürüp kabuğundan sıyırarak sergileyen ahlaksızlar utansın. Cinsel obje olmuş maymun misali oraya buraya hoplayıp zıplayan zavallı zümreye reva görülen rezalet, emri altında ezilenlere zillet olarak yeter de artar anlayana. Kadınlara ancak asalet sahibi adamlar sahip çıkar buyuran bir peygamberin aleyhisselam buyruklarından bir haber sağırlara sözün sadası neylesin? Velhasıl sızlayan yanımızı sükunete erdirmedikçe çile çekmeye mahkum kalacağız kıymetli kardeşlerim. İyi kadınların kötü adamların ocaklarında ömür tükettiği adaletsiz bir dünyada yaşamak kolay olmasa gerek. Kadını tanımayan insanlığı nasıl anlasın? Daha da önemlisi derine inemeyen başkasının deryasından ne toplayabilir ki kardeşlerim? Dibe inemeyen yüzeyden çer çöp toplamaya mahkumdur doğrusu. İnsanlığın en üst modeli kadındır desem onu kayırmamış olurum sanırım. Kadının kıymetini bilmeyen bir toplum ayaklar altında ezilmeye mahkumdur dostlar. Doğruyu doğru teşhis koymak tarafsız vicdanlı varlıkların vasfı olsa gerek. Birileri basıyorsa yüreğinize, darmaduman ediyorsa sevinin. Yakında dağılıp dökülen parçalarınızı derleyip toparlayacak, yaralarınızı sarıp sarmalayacak, samimi, sevgi dolu, sıcak bir el gönderecek demektir. Sabredenleri selamete çıkaran Rabbe hamdolsun. Neyse ki kimsenin itiraz etmediği büyük buluşma gününe doğru ilerliyoruz. Elhamdülillah. Her hesabın inceden inceye işlenip irdeleneceği, tartılıp ölçüleceği sahneyi seyretmek muhteşem bir duygu olsa gerek. Nacizane nasihatlerimizi kulağına değil, kalbine nakşeden kardeşlerimize selam olsun ve selam. Tekabbelallah, berekallah. Bu haftada bizden bu kadar sevgili dostlar. Rabbim izin verirse ve emrimiz kifayet ederse başka bir konuyla salihlerin bahçesinde tekrar buluşalım. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.